ABD borsaları negatif gelişmelere rağmen yükseliyor. Altında uzun süredir devam eden yükseliş trendinin sonuna geldik. Borsa İstanbul ise hedef seviyelerime ulaştı. Gelin bu hafta her ay olduğu gibi yine piyasaları teknik açıdan değerlendirmeye çalışalım. Bildiğiniz gibi QNB Invest YouTube kanalında ne demiştim, ne oldu, şimdi ne bekliyorum konseptiyle piyasaları her ay teknik analiz penceresinden inceliyorum. Bu hafta da yine S&P 500'le başlayacağız. Ardından altını ve Borsa İstanbul'u konuşacağız. Vakit kaybetmeden doğrudan grafiklerimize geçelim. Önceki videoları izleyenler S&P 500'ün 5 yılı aşkın süredir bu mor renkli kanal içinde hareket ettiğini biliyorlar. Özellikle bu bölgelerin alım için fırsat oluşturduğunu konuşmuştuk. Risk toleransı yüksek yatırımcıların bu bölgelerden temkinli olanların bu kırmızı renkli düşen kanal kırıldıktan sonra alım yapmasını sağlıklı bulduğumu söylemiştim. Grafiği günlüğe alarak biraz daha yakın vadeye odaklanalım. Büyük oranda Trump tarifelerinin etkisiyle ABD borsalarında sert bir düşüş başlamış ve bu düşüş az önce bahsettiğim mor renkli kanalın alt bandına kadar devam etmişti. Akabinde S&P 500 yeni bir kısa vadeli yükseliş trendi başlattı. Önceki videolarda bu yeni oluşan turuncu renkli kanal kırılmadığı sürece satış yapılmaması gerektiğini savunmuş ve mor renkli uzun vadeli kanalın üst bandını majör hedef olarak göstermiştim. Powell'ın şahin açıklamalarıyla Eylül'e yönelik faiz indirim beklentilerinin askıya alınması piyasanın momentumunu bozdu. Aynı zamanda Trump'ın yeni gümrük tarifeleri bu momentum kaybına destek oldu. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin bile vergisi %10'dan 15'e yükseldi. Kanada'ya %35 açıklandı. Hatta gümrük anlaşması yaptığı ülkeler bile yeni tarifelerden payını aldı. Son olarak da PCE enflasyon verisinin beklentilerin altında gelmesi şurada gördüğümüz gap'li sert satışı tetikledi. Çünkü bir yandan Powell negatif konuşurken, bir yandan Trump yeni gümrük tarifeleri açıklarken bir de PCE'nin güçlü gelmesi doğal olarak tedirginlik yarattı. PCE verisinin alt kıvrımlarına baktığımızda gümrük tarifelerinden doğrudan etkilenen dayanıklı tüketim gibi kalemlerde güçlü yükselişler olduğunu görüyoruz. O yüzden PCE verisi piyasada Powell aslında haklı mı, tarifeler enflasyonu korkutucu boyutta yükseltebilir mi endişesi uyandırdı. İşte tüm bunların etkisiyle S&P 500 momentum kaybetti ve kısa vadeli yükseliş trendi bozuldu. Fakat bu kadar negatif gelişmeye ve endişeye rağmen bugün geldiğimiz noktada hala tarihi zirvelerdeyiz. Sert düşüşün gerçekleştiği seviyenin kısa sürede üzerine çıkmayı başardık. Bu durumu piyasanın risk algısının hala güçlü olduğu yönünde okuyorum. Önce indikatörleri inceleyip ardından bundan sonra neler olabileceğini konuşalım. Hareketli ortalamaların tamamında pozitif bir görüntü var. Bollinger Bandlarında daralmadan sonra genişlemenin yükseliş yönünde olması da pozitif.
RSI ve Stok RSI'de aşırı bir şişkinlik yok ama yeni oluşmaya başlayan bir negatif uyumsuzluk var. Bakın fiyat tepelerinin yükseldiğini görüyoruz. Fakat RSI'de böyle bir görüntü yok. Fiyatlarda yeni zirveler oluşurken RSI'de böyle bir durum göremiyoruz. Bu bir negatif uyumsuzluğa işaret ediyor. Bir süre daha S&P 500 incelenirken RSI'nin kontrol edilmesinde fayda görüyorum. Şimdi tekrar fiyatları incelemeye çalışalım. Kısa vadeli yükselen kanal kırılmasına rağmen akabinde bir düşüş trendi, hatta yatay bir trend başlamadığı için kanalı güncellememiz gerekir. Benim görüşüm bu son gelişmelerle S&P 500'de yükseliş trendi bozulmadı, sadece eğim kaybetti. Majör hedefim hala mor renkli yükselen kanalın üst bandı. Bu bölgede tekrar bir değerlendirme yapmak gerekir. Alt tarafta ise 6100-6200 bölgesi kritik. Fiyatların bu bölgenin altına sarkması net bir şekilde S&P 500'de kısa vadeli yükseliş trendinin sonuna geldiğimizin kanıtı olur. Bu gerçekleşmediği sürece ABD borsaları için pozitif görüşümü koruyor olacağım. Sonuç olarak S&P 500'de bu son gelişmelere rağmen pozitifim. 6100-6200 bölgesi kırılmadığı sürece majör hedefimi koruyorum. Dediğim gibi fiyatlar uzun vadeli kanalın üst bandına yükselirse ya da 6100 seviyesi kırılırsa tekrar mevcut dinamiklerle yeni bir değerlendirme yapmak gerekir. Ayrıca RSI'deki negatif uyumsuzluğun en azından 1-2 hafta takip edilmesinde fayda var. Buradan vakit kaybetmeden altına geçelim. Bu teknik takip videolarını her ay yayınlamaya çalışıyorum. Bir önceki videodaki başlığım altın güç kaybediyordu. Nitekim aradan geçen bir ay sonunda altın hala en azından dolar bazında aynı seviyede. Şöyle kısaca özetlersek 2025'in başından itibaren altında sert bir yükseliş gördük. Bu süreçte bu videolarda ara ara düşüş beklentilerim olsa da altında geri çekilmelerin alım için fırsat olacağını söylemiştim. Ama tek bir şartım vardı. Bu yeşil renkli yükselen kanal kırılmamalıydı. Geldiğimiz noktada bu kanalın net bir şekilde kırıldığını söyleyebilirim. Altın kısa vadede artık yükseliş trendinde değil, yatay bir trendde. Şu iki seviye altında çok kritik. 3440, 3270. Ben bir süre daha bu fiyat bandı içinde hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Kısa vadeli trade yapanlar örneğin altın fiyatı dolar bazında 3270'li seviyelere gelir ve yükseliş yönünde sinyaller verirse bu seviyenin altına stop loss koymak şartıyla işleme girilebilir. Ya da tam tersi üst banttan bu seviyenin üstüne stop koymak şartıyla short pozisyon açabilirler. Öte yandan elbette bir noktada bu bant illa kırılacak. İşte esas o kırılımın yönü çok önemli olacak. Bundan sonra altın fiyatlarının yönünü bu bantın belirleyeceğini düşünüyorum. Eğer bu bant düşüş yönünde kırılırsa altın uzun süre devam edecek bir düşüş trendi başlatabilir. Yükseliş yönünde kırılması durumunda ise çok daha farklı ve pozitif senaryolar konuşuyor olacağız.
Altında çok korkulacak karanlık bir tablo yok. Orta ve uzun vadede altın yükseliş trendi içinde hareket etmeye devam ediyor. Fakat kısa vadeli yükseliş trendinin sonuna geldik. Şu an kısa vadede yatay bir trendin içindeyiz. Bu yatay trendin ne yöne kırılacağı dediğim gibi çok önemli. Eğer düşüş yönünde kırılırsa acaba orta vadeli yükselen trend de bozulacak mı? Altında kalıcı bir düşüş dönemine mi giriyoruz endişesi oluşturur. Yükseliş yönünde kırılması zaten orta ve uzun vadede yükselişte olan bir üründe güven tazeler ve momentumu güçlendirir. Kısa vadede ise 3270 civarlarının destek, 3440 seviyelerinin ise direnç olarak çalıştığı zikzaklı yatay bir piyasa bekliyorum. Son olarak Borsa İstanbul'da konuşalım. Öncelikle Borsa İstanbul'u dolar bazlı grafikten inceleyelim, ardından TL bazlı grafiğe de göz atalım. Bir önceki videoyu hazırladığımda şu fiyat seviyelerindeydik. Yükselişin devam etmesini beklediğimi ve ilk hedef fiyat seviyesinin bu turuncu renkli kanalın üst bandı olduğunu söylemiştim. Bakın gerçekten fiyatlar tam olarak bu turuncu renkli alandan geri çekilmeye başladı. Yani aslında 11 Ağustos pazartesi benim ilk hedefim gerçekleşmiş oldu. Yine S&P 500'de olduğu gibi önce indikatörleri hızlıca kontrol edip ardından bundan sonra neler olabileceğini konuşalım. 50-100 günlük hareketli ortalamalarda Golden Cross oluşması dikkat çekiyor ve net bir şekilde pozitif. RSI'de gözüme çarpan bir uyumsuzluk yok ama hem RSI hem de Stoch RSI son günlerdeki düşüşün bir müddet daha devam edebileceğine işaret ediyor. Bollinger Bandlarında fiyatın orta banda geldiğini görüyoruz. Buranın kırılması halinde düşüş alt banda kadar devam edebilir ki bu seviyede 23 Haziran'dan itibaren başlayan kısa vadeli yükseliş trendine denk geliyor. Şimdi Borsa İstanbul'da Temmuz 2024'ten beri düşen trend içinde yer aldığımız unutulmamalı. Bu son yükselişle beraber de yine bu trendi kırmayı başaramadık. Fakat kısa vadede net bir yükseliş trendindeyiz. Yani orta vadeli düşüş trendi içinde kısa vadeli bir yükseliş trendinde hareket ediyoruz. Ben fiyatların tekrar bu kısa vadeli yükseliş trendini test etmek isteyeceğini düşünüyorum. Akabinde buradan destek bularak tekrar yükselişe geçer ve bu sefer turuncu renkli düşüş trendini kırabilirsek işte o nokta çok daha güvenli bir alım bölgesi olur ve muhtemelen kısa sürede 291 dolar bölgesine yolculuğumuz başlar. Negatif senaryoda ise eğer bu yükseliş trendi aşağı yönünde kırılırsa ilk önce 247, akabinde 231 dolar gündeme gelir. Şu etapta ben pozitif senaryonun çalışmasına daha yakınım diyebilirim. Bir de TL grafiğe bakalım. TL bazlı grafikte 10.900-11.250 kritik bölge. 11.250 zaten bizim borsamızın tarihi zirve seviyesi. Borsa İstanbul 100 endeksi tarihinde hiçbir zaman 11.250'nin üzerini göremedi. Bu son yükselişle beraber 11.250 zirvesini aşmayı başarabilseydik çok daha iyi olurdu. Fakat dediğim gibi dirençle karşılaştığımız bölge kritik. Aynı şekilde bu grafikte de siyah renkli yükseliş trendinin bir kere daha test edilme ihtimalini güçlü buluyorum. Aynı zamanda da bunu istiyorum.
Yükseliş trendine kadar geri çekilme yaşayıp oradan tekrar yükselişe geçmemiz daha sağlıklı bir fiyat hareketi oluşturacaktır. Aslında burada da dolar bazlı grafiğe benzer bir senaryo var. Kısa vadede yükseliş trendinin bir kere daha test edilebileceğini düşünüyorum. Akabinde burası destek olarak çalışırsa tekrar 10.900-11.250 bandına yükseliriz. O bölgede tekrar bir kader anı yaşarız. 11.250 aşılabilirse Borsa İstanbul için çok daha farklı ve pozitif bir senaryo konuşuruz. Eğer yükseliş trendinden destek bulamaz ve düşüşler devam ederse ilk etapta şu bölge 9750, 10.150 destek olarak çalışacaktır. Fiyatların çok büyük bir gelişme olmadığı sürece bu seviyenin altına şu etapta sarkabileceğini sanmıyor, hatta bu seviyelerin alış fırsatı olarak değerlendirilebileceğine inanıyorum. Bu arada TL bazlı grafiğe nazaran dolar bazlı grafiği daha çok önemsediğimi söylemeliyim. Özetle Borsa İstanbul'da kısa vadede yükseliş trendinde olsak da hala güvenli alanlarda değiliz. Dolar bazlı grafikte orta vadede düşen bir trend içinde hareket ediyoruz. Bu trendi kıramadığımız sürece yükselişlerin tamamı tepki olarak değerlendirilir. Yani majör bir trenddeki minör yükselişler olarak kalır. Şu etapta dikkat edilmesi gereken en önemli iki şey: 1. Kısa vadeli yükseliş trendi aşağı yönde kırıldı mı? 2. Orta vadeli düşüş trendi yükseliş yönünde kırıldı mı? Bu iki gelişme teknik analiz açısından borsamızın yönünü belirleyen temel şeyler olacaktır. Ki bunların cevaplarını 2 hafta içinde öğrenmiş olacağız. Böylece S&P 500'ü, altını ve Borsa İstanbul'u teknik analiz çerçevesinden yorumlamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak bu videoyu 14 Ağustos Perşembe günü hazırladığımı not düşmekte fayda var. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bu serinin devam etmesine katkı sağlamak isterseniz yorum yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.